Görüntülerinizde dikkatinizi çeken nedir?
Evet, ya bugün Ramazan Bayramı ikinci günü. İslam aleminin Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Yine aynı şekilde İsrail'in Filistin halkına yönelik saldırısında kınıyoruz. Tabii beraberinde İsrail'i model teşkil eden, yani içeride kınama yapılıyor ama Filistin halkının yanında olduğu için, ama aslında içeride de tümüyle bir İsrail politikasını, İsrail devlet yaklaşımını sergileyen bu saldırıyı da nefretle kınıyoruz, partimize yönelik bu saldırıyı. Tabii görüntüler dediniz, bu ilk görüntüler değildir biliyorsunuz. Birçok defa genel merkezimize, parti binalarımıza, parti çalışanlarımıza bu tür saldırılar yoğunlukla yapıldı. Bu ilk bir saldırı değildir. Yani onun için bu görüntü de yeni bir görüntü değildir. Ama tabii bu defaki durum hem açıklamamızda hem de sizin de verdiğiniz haberde de var. Çarpıcı olan devlet sistemi, rejimin çürümüşlüğünün bizim tarafımızdan, partimiz tarafından, demokrasi güçleri tarafından, emek güçleri tarafından defalarca açıklanması, teşhir edilmesi, dile getirilmesi sağlanıyordu. Ama bu defa rejimin kendi içindeki çürümüşlüğü ve çürüten mekanizmalar tarafından itiraf edilmesi önemlidir. Ve kendi iç çatışmalarının kamuoyunda artık ayyuka çıkması ve buna karşı da çatışan devlet içindeki geçmişten beri bu mafya siyaset ilişkisinin artık bu şekilde çatışır hale gelmesi de ilk değildir. Biliyorsunuz AKP cemaat çatışması da vardı. Bu bir iç çatışmadır. Rejimin geldiği çürümüşlük durumudur. Şimdi bu çürümüşlükte toplum artık ciddi sorgular hale geldi. Yani bir ekonomik yoksulluğun krizi, toplumsal kriz, siyasal kriz ve beraberinde de bu şekilde ayyuka çıkması toplum tarafından artık ciddi tartışılır hale geldi. Ve bunun örtbas edilmesi için, gündemi aslında saptırmak için devreye sokulmuş bir çetevari saldırıdır partimizde. Görüntüde ifade ettiniz, yani üç kişi geliyor ve partimizin genel merkezine saldırıp çekip gidiyor. Kızılay'dır biliyorsunuz, Kızılay'ın bütün kamu kurumları, elçiliklerin, kamu görevlilerinin, üst düzey yöneticilerin, herkesin kaldığı yerdir. Adım adım izlenen, takip edilen ve yetmedi gibi sokağa çıkma yasağında olduğu bir günde bu şekilde rahatça gelip saldırıp gidiyor. Saldırıp giderken de yine güya genel merkezleri koruma adı altında İki tane polis kulübesi var. Ve bu polis kulübelerin gözetimi altında bu iş yapılıyor. Yani birilerinin gelip de saldırıp gittiği değildir. Organize edilen, tümüyle planlanan ve gözetim altında yapılan bir çetevari saldırıdır.
Sayın Önlü, daha önceki olaylarda da konuşulmuştu. Bu tür durumlarda HDP'ye yönelik saldırılarda kolluk güçlerinin görevlerini yerine getirmediği söyleniyordu. Sizin de söylediğiniz gibi Kızılay'ın her yeri kameralarla dolu. Bu saldırganlar yakalandılar mı? Çünkü polislerin hemen arkasından gittiği ama hiçbirisinin alınmadığı görülüyor. Her yer adım adım kameralarla dolu. Bununla ilgili bir gelişme var mı? Saldırganların kimliği belli mi?
Yani görüntüde gördüğünüz, yani bırakın yakalamayı, bizzat oradan uzaklaştırmak için neredeyse teşvik ediliyor, yardım ediliyor. Yani kaçacak yöne doğru bile kendisine yardımcı olunuyor. İkincisi ise kamu görevlilerinin tutumu değil, bu partimize yönelik bir iktidar politikasıdır, iktidar yaklaşımıdır ve yetmediği gibi içinde çetevari bu ülkeyi yönetmek isteyen bir İçişleri Bakanı değil, iç çatışmayı yaratan bir kişi vardır. Tümüyle mesela tüm açıklamaları dün mesela bütün pislikleri, çetevari ilişkilerinin açığa çıkarıldığı, yine kendi tarafından kendisinin ortağı, kendisinin ittifakı, kendisinin çetevari bütün ilişkileri içinde olan kişi tarafından açıkladığı gün mesela muhalefete ve partimize ilişkin tehditvari, çetevari açıklamalar yapıldı. Bu tesadüfi değildir. Şimdi tabii ki buradan da örgütlendirilmiş çetevari, mafyavari kişileri bundan vazife çıkaracaktır. Ve buna ilişkin de yine en üst yetkili olan kişinin bu denli partimize yönelik söylemlerinde şimdi hangi polis, hangi kamu görevlisi bu çetevari saldırıyı engellemeyi cesaret edecektir? Yine sadece bu olayda değil, bütün partimize yönelik saldırılarda aslında sadece partimize yönelik bir saldırı değil bu. Biliyorsunuz dün bütün muhalefet kesimine, basınından tuttuğunda siyasetine kadar mesela tehditler yağdırıldı. Ve şöyle bir artık saray ve içindeki çetevari ittifak güçleri, yani saray, Ergenekon ve MHP ittifakı partimize yönelik Saldırı düzenlerken aslında birçok şeyi hedefliyor. Yani hem muhalefeti sindirme, korkutma yönünde yine partimize saldırarak, partimizi üzerinde baskı uygulayarak muhalefete de gözdağı vermek istiyor, mesaj vermek istiyor. Yine kendi içindeki bu çetevari artık pisliklerin bu denli ayyuka çıkmasının kamuoyunda tartışılmaması, gündeme gelmemesi için de partimizi hedefliyor. Dediğim gibi sadece bu saldırı veya diğer saldırılar partimize yönelik ve sadece bir il genel merkez binamıza yönelik değildir. Bu aynı zamanda muhalefete de gözdağı vermedir. Gündemi saptırmadır ve tümüyle kendisine karşı olan güçleri, kesimlerin aslında gözdağı vermedir.
Sayın Alican Önlü, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Koronavirüsün seyrine ilişkin haberimizle devam edelim. Koronavirüs